Evet, şu anda Erzurum'un Şenkaya'nın Beşpınarlar köyünden, Erzurum'un güzel bölgesi Allahu Ekber dağlarından tüm dostlarıma selam olsun. Bak şu anda Allahu Ekber dağını tam gösteriyorum. İşte burası doksan bin şehitimizin olduğu yer. Tarih bunu böyle yazdı. Kervan böyle yazdı. Atalarımızı, dedelerimizi bu topraklarda şehit verdik. Türkiye Cumhuriyeti'nin her toprağında. Topraklar bir bütündür. Asla parçalanamaz. Türkiye Cumhuriyeti Türk milletindir. Başka milletin olamaz asla. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şu anda ormanlardan çekim yapıyorum efendim. Çok güzel bir ortam. Bak şu anda bunlar hep böyle ee, değerli bir çiçekler. Bunlara altın çiçek diyorlar. Bunların çok güzel çayı falan olur. Derde dermandır. Şu andaki bu topraklarda yürürken inan Allah'a her şeyin kokusu birbirine karışmış. Mis gibi kokuyor. Oksijen full. Yaşantı güzel. İnsanların buralara gezmesi, görmesi güzel bir şeydir. Değerli dostlarım. Burası bizim ormanın o tarafında Pındık Yaylası vardır. Şu anda burası Sarı Güneyler deriz. Buradaki bak bu gördüğünüz taşlar büyük görünebilir. Ama inan Allah'a eline aldığın zaman otuz kiloluk taş bir kilo falan gelmiyor. Çok hafif taşa sahiptir. Onun için de buraya Sarıgüney'in yüngül taşı deriz. Çocukluğum, gençliğim burada geçti otuz yaşına kadar. Hayvan otardım, dana, kuzu otardım. Böyle buralarda güzel bir memleket. Karlı dağlar karın aldı karından. Kaç gündür de küsülüyüm nazlı yarından. İsmail Hanım çek bakayım. Oo hanım şöyle oturayım bir. Gel bana doğru hanım.
Gel bana doğru. Biraz daha gel bakayım efendim. Diyor karlı dağlar karın aldı karından, kaç gündür de diyor küsülüyüm nazlı yarından. Şimdi bölgemizin, Şenkaya bölgesinin kasetleriyle büyüdüğümüz rahmetli Mevlid İhsan'ın bir türküsüyle yola çıkacağım değerli dostlarım. Hem söyleyeceğim hem dertleneceğim bu topraklarda. Ah ele sar altına sarı ehim olsa en al gümüşten dur ehim olsa en. Vay cennetteki huri olsa kapını açmam bunda ay en sonra. Ah hele yol üstünde pınar olsa en akıp akıp duru olursa en. Vay cennetteki huri olsa yudum içmem bundan ay en sonra. Ah hele kutlu olsan kumaş olsa has bahçede sen ayır olsa vay açlıktan ölür olsa alıp yemem bunda ay en sonra. Yine oğul kaldı sana ayağı kalkamaz mısın? Yok mu lan bahçerayın? Vay yakamaz mısın? Oğul yok mu lan bahçerayı? Yakamaz mısın? Oğul eli güzeline bakamaz mısın? Her yandan kesildi. Vay yolları enani. Ah her yandan kesildi. Vay yolları enani.
Oğul arkan tahta duvar, önü yar mıdır? Orada yorgan döşek, vay yastık var mı diğer? Orada yorgan döşek, vay yastık var mı diğer? <clears throat> Evet Hüseyin Hanım, bu hayat işte bazen çareli, bazen dertli, bazen hüzünlü topraklar. Atamızın, dedemizin, babamızın memleketi. Ankara'dan böyle geldik. Hanımla beraber güzel böyle orman havası alıyoruz. Yüce dağ başında diyor yanar bir ışık, düşmüşüm peşine olmuşum aşık. Yüce dağ başında yanar bir ışık, düşmüşüm peşine olmuşum aşık. Yaralar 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 beni, yar beni, yar beni, yar beni. Deli gönül ne beklersin bu eli, yok mudur vatanın ellerin hani? Küsmüş müsün selamımı al mersin, Şeyda bülbül şirin dillerin hani yar hani, vay dost hani yar hani vay. Evet, şöyle güzel çekim yap hanım. Sen de ben alayım biraz içine o videonun.
Yok yok alma.
Oo hanım, şu güzelliğe bak. Vay be, şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Şu ormanlarda da saydım olsaydım. Çek bakayım ha böyle, öyle çok yakın tutma. Güzel alır o, zaten alıyor ovayı ya. Evet. Şöyle bir uzanayım ya. Yalan dünya diyor, sana ne ettim ne eyledim. Attın beni diyor gurbet elden ellere. Bu vatana hasret koydun eyledin. Deli gönül işte zalim dünyada.
Hele çekim yap, ormanlar güzel. Tüm dostlarıma selam olsun. YouTube'da kanalımı izlemenizi istiyorum. Tıklamanızı istiyorum. Hepinizi seviyorum canlarım, kardeşlerim. Türk milleti her zaman millettir. Asildir. Hepinize saygım sonsuzdur. Yürü öyle, yürü git. Hop, ormanda yürüyelim, orman yürüyüşü. <coughs> Küçüğün üzerine gideyim. Oh. Evet. Biraz da ben sana alayım, onu bırak. Şöyle gidiş yap, at onu yere. Evet, şu anda hanımı da böyle alalım dedim. Bir bay bay salla bakayım gençlere. Bir emciğim arıyor.
Bir bir konuşuyor.
Helal, hadi. Biraz yürüyor ormanda. Video güzel olacak. Şu çiçeklere bak ya.
Ben taşı İrem'e götürüyorum.
Şu çiçeklerin güzelliğine bak İsmi Gül.
Aynen, çok güzel.
Toplasın arabanın önüne koyak.
Benim adam yerinde gider. Bak.
Aa, orman kuşburnusu çok güzel kokuyor. Hmm. Vay be. Vay Allah'ım, bu nasıl koku? Vay be, çok güzel. Çok deli güzel. Hmm, arıya bak, bal arısı. Çiçekten bal alıyor.
Nasıl nasıl gözüküyor bak.
Evet, bunlar orman kuşburnusu çok güzel kokuyor. Yeni çiçek açmış daha arkadaşlar. Şu anda yedinci ayın beşi bugün. Bak kuş bu, bu böğürtlen. Ne kadar güzel tutmuş böğürtlene bak.
Bayağı var.
Evet. Bir ay sonra bu böğürtlenler yiyilmeye başlar. Çok güzel ot var. Bunlara bakın, kokuyor mu?
Güzel.
Bir tanesini ver bana. Burada ne mangal yapılır bir gün.
Hı hı.
Ha?
Ben bilen yapalım.
Bak bura var ya, denize bakışa bura. Bura ne kadar güzel. Evet. Burada ekmek pişirelim sacda.
<laughs> Ya.
Tabii. Çok güzel. Macerayı seviyorum.
Gözüme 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 şey sanki. Ha, bunlar ama.
Evet. Güzelliğe bak.
Etek sarı sen etekten sarısan, sarısan. Karınca yuvası.
Evet.
Yaklaştır biraz daha, yaklaştır. İn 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 in. Tam büyüt var mı?
Üzerinde yok, karıncalar gitmiş içinde.
Etek sarı sen etekten sarısan, sarısan. Etek sarı sen etekten sarısan, sarısan.
Dolu.
Kurban olayım beydağın karısan, karısan. Hayran olayım beydağın karısan, karısan. Sordum sual ettim kimin yarısan, yarısan. Sordum sual ettim kimin yarısan, yarısan. Ben sormadan söküverdi gidiyor, gidiyor.
Dolu.
Ben sormadan salıverdi gidiyor, gidiyor vay. Bir gömlek değiktirdim kolu düğmeli, düğmeli.
Dedim oğlu düğmeli, düğmeli.
Bir gömlek değiktirdim kolu düğmeli, düğmeli.
Bir gömlek giydirdim kolu düğmeli, düğmeli.
Herkes kaderine boyun eğmeli, eğmeli.
Yerine boynun eğmeli, eğmeli. Herkes kaderine boyun eğmeli, eğmeli.
Herkes kaderine boyun eğmeli, eğmeli vay.
Vay.
Evet. Evet değerli dostlar. Elim bir yere vurmayasın bak. Biraz hızlı gel, o yaylayı da şuradan alayım onun devamına.
Evet, şu anda ormanların içinden yürüyüşten sonra Pindik yaylamıza doğru, ormanın bitimine doğru geldik. Şu anda yayla görülmeye başladı. Burası bizim Mayıs ayında çıkar köylülerimiz. yedinci ayın onuna kadar, beşine kadar burada kalırlar. Köyden gelirler buraya Mayıs ayında. Tekrar yedinci ayın beş ve on arası Allahu Ekber dağlarında, orada da dağda büyük yaylamız vardır. Köylü oraya tekrar çıkar. İki ayda dokuzuncu ayın onuna kadar da orada kalırlar. Tekrar dokuzuncu ayın onu dedikten sonra tekrar köylü, burada evi olanlar bu yaylaya iner. Evi olmayanlar da köylere iner, köyümüze inerler. Çok güzel bir coğrafya. Çok güzel bir tabiat. Otuyla, havasıyla, sütüyle, yağıyla, peyniriyle de çok meşhurdur. Ee, gerçekten hepsi birbirinden verimli bir araziye sahiptir. Çok güzel. Şöyle yaylayı aldıktan sonra tekrar videomu kapatacağım. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hepinize saygılar dileyeceğim. Şu anda ormanın şu güzel yerine doğru iniyorum. Otlara bakın. Evet, işte yayla. İşte yayla göründü. Evet. Bak, alabildiğine ormandır. Evet.
Evet artık burada videomu bitiriyorum. Hepinize teşekkür ederim.